Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben senin bende temizlediklerini kirleten, senin örttüklerini benden açan ya da senin bende süslediklerini çirkinleştiren her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı! İşte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben kendisine bulaşılarak ahdine, cennet sözüne ulaşılamayan, onunla birlikte gazabından emin olunamayan, kendisi sebebiyle rahmetin nazil olmayan ve onunla birlikte nimetin daim olmayan her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı! İşte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. Ki gündüz ışığında ben onu kullarından gizli olarak işledim ve senin rahmetine karşı olan cesaretim yüzünden gece karanlığında onunla senin karşına çıktım. Oysa ben kesinlikle bilmekteydim ki senin katında gizli açıktır, kapalı ortada barizdir. Hiçbir engelleyici senden koruyamaz ve sana kalbi selimle gelenden başkasına mal ve oğullar senin katında faydalı olamaz. İşte ey Rabbim, Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı! İşte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben senin zikrini unutmayı mucip olan yahut senin sakındırmandan gafleti ardına takan veya senin mekrinden emin olmayı gerektiren yahut senin katında bulunan hayırlardan beni ümitsiz eden her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı! İşte o günahı da benim için mağfiret eyle.
Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afü. Ey Allah! Şüphesiz ben rızkımı durdurduğun için sana sitem etmem. Senden şikayetçi olmam. Senden yüz çevirmem. Ve sen kitabının muhkem ayeti kerimesinde biz onları azapla yakaladık ama onlar Rablerine boyun eğmediler. Hala da yalvarıp yakarmıyorlar buyurduğunu bana işittirdiğin halde benim senin kullarına boyun eğip sızlanmak suretiyle senin razı olmadığın şeylere meyletmem sebebiyle bana ulaşmış olan her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in ehli beytine selatu selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben karşılaştığım bir sıkıntı anında senden başkasından yardım istemiş olmam, o musibette senin gayrine sığınmış bulunmam ve o bela anında senden değil de bir başkasından kuvvet almaya çalışmam sebebiyle bana yapışmış olan her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in aline selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum ki senden başkasından korkmak beni ona sevk etmiştir. Yahut yarattıklarından birine yalvarıp yakarmam beni ona çağırmıştır. Veya senden başkasının yanında bulunanlara tamahlanmam beni ona meylettirmiştir. Ben de benim sensiz olamayacak derecede sana muhtaç olduğumu bilmeme rağmen başka birinin elindekileri kendime çekebilmek için ona itaati, sana isyanı tercih etmişimdir. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle.
Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben nefsimin bana az olarak gösterdiği, küçük olarak tasvir ettiği veya hafif göstererek nihayet beni içine yuvarladığı her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben ömrümün sonuna kadar kendi hakkımda ve kendi aleyhime işleyeceğim amellerden senin kaleminin yazdığı ve ilminin kuşattığı her bir günah için, ayrıca önceki, sonraki, kasıtlı, hatalı, az, çok, küçük, büyük, hafif, ağır, eski, yeni, gizli, açık ve aşikar olan bütün günahlarım ve ömrüm boyunca işleyeceğim diğer günahlarım için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Şüphesiz ben her bir günahım için senden mağfiret talep ediyorum. Ben senden kul haklarımdan benim tarafıma ve aleyhime zapt etmiş olduğun suçları benim için bağışlamanı istiyorum. Gerçekten de kullarının benim üzerimde bir takım hakları ve alacakları vardır ki ben onlarla tutsak konumundayım. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Onlar sayıca çoksa da senin affına nispette pek azdırlar. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah! Kullarından hangi bir kulun veya dişi kullarından herhangi bir kadının bende bir alacağı kaldıysa, ben onun toprağında yahut malında veya ırzında ya da bedeninde bir gasp yapmışsam, o ölmüş yahut kaybolmuş veya hazırda bulunmuşsa, Kendisi ya da hasmı bu hakkı benden istemiş. Fakat ben onu geri vermeye güç yetirememiş veya ondan helallik alamamışsam, senin kereminden, cömertliğinden ve katında bulunan lütufların bulunduğundan dileğim odur ki, onları benden razı edesin. Sevaplarımı eksiltecek bir hakkı benim aleyhime onlara vermeyesin. Zira senin katında onları benden razı edecek çok şey bulunmaktadır. Ama benim yanımda onları benden razı edecek hiçbir şey yoktur. O halde sen kıyamet günü onların günahlarının benim sevaplarıma musallat olabilmesi için bir yol açma. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afü, ey Allah, şüphesiz ben işte şu anımda kendim için, ana babam için, bütün imanlı erkekler ve bütün imanlı kadınlar için, onların dirileri ve ölüleri için bu istiğfarı yapıyorum. Sen sonsuzların ebediyetine kadar bizim lehimizdesin. Bu istiğfar sebebiyle bizim için olmuş günahları ve ceza gününe kadar olacakları mağfiret eyle. Onların son duası, bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Sonsuzların ebediyetince, zamanların daimiyetince, nihayetlerin sonsuzluğu müddetince, kendisi için fena ve zeval, yokluk ve kayboluş, mülkü içinde intikal ve değişmesi bulunmayan Allah-u Teala'nın devamı ile daim olacak ve Allah-u Teala'nın bekası ile baki kalacak. Ayrıca her göz açıp kapayacak zaman diliminde ve her nefes alıp vermede yüz milyon kat artacak bir istiğfar ile o hay ve kayyum olan, o kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tan mağfiret talep ediyorum ve ona tövbe ediyorum. Ey Allah, ey Hu, ey kendisi, kendisinden başka olmayan zat, kabul eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afif, ey Allah, bu duayı kabule denk gelen bir dua yap ve bu dileği senin ikramına rastlayan bir dilek yap. Şüphesiz ki sen her şeye hakkıyla gücü yetensin.
Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in âline çokça selat ve selam eyle ki, bu selat senin devamınla daim, senin bekan ile baki olsun ve senin ilminin dışında onun için bir durdurak olmasın. Yine öyle bir salat olsun ki seni de razı etsin, onu da razı etsin. Ey alemlerin Rabbi! Onunla sen de bizden razı olasın. Yine böylece ona selam edesin. İşte buna muvaffak olmamızdan dolayı Allahu Teala'ya hamdolsun. Müşriklerin nitelemekte oldukları şeylerden tesbih olsun. O izzet sahibi Rabbine. Selam olsun o tüm gönderilen peygamberlere. Bütün nimetlere karşı hamdler de Allah'a, o tüm alemlerin Rabbine.